Merhaba arkadaşlar, Console Station kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz. Geçen bölümde CSGO oynayalım derken oynayamamıştık. Açılmadı. Ondan sonra Reels kaydırdık falan filan. Eğlenceli bir videoydu. Bu sefer CSGO'yu en sonunda yükledim ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi ne oynuyoruz? Basit eğlence mi açtım? Ölüm maçı mı açtım ya? Basit eğlence açacaktım. Yeni mikrofonumla yeni yeni yayın yapmaya başladım. Oo, ölüm maçı açtı. Neyse. Bir şey olmaz. Dust 2 almadım ya. Geçen de bu haritayı aldım. Ben Dust 2 almak istiyorum ya. Çıkamıyor muyduk? Oyuna girmeden. Ben Dust 2 oynamak istiyorum. Neden bunu zırt pırt seçip durdum? Mirage. Ana menüye çıkayım. Evet dedim. Ana menüye çıktık. Ağır ağır yine neden ağır bu CSGO? Mesaj mı attı bana? Bu ne? Şimdi oyuna diyoruz. Dust 2 seçemiyor muyuz ya? Ben başka harita almak istiyorum. Basit eğlence seçeyim o zaman. Rekabetçi. Kilitli. Daha yeni başladığım için. Basit eğlence diyeyim, daha hızlı akar. Topluluk harita grubu. <sighs> Grubu Alfa, Delta, Map, Stronghold. Neyse şunu açayım yine ya. Daha sıkımda var. Mirage, Inferno, Vertigo. Kendisi seçiyor herhalde. Çok oynamadım daha önce. Çok oynamamıştım CSGO. Yine oynuyordum da bayağı oldu. Aa, fena değilimdir alışsam. Yes! Dust 2 geldi. Evet. Sevdiğim harita. Dust 2. Bombalama alanı B. Dust 2. Çanak anten. Dust 2 neresidir acaba? Bomba mı kurayım, imha mı edeyim?
Go B, go A. Long, long, short, short. Haydi geçin, bana gelsin sıra, oynayacağım. Hadi lan.
M-a luat.
Haydi haydi haydi.
Mamă, bate. Da. Mi-a dat copilul ăla flash și am un bomb mi l-a dat.
Of. Of. Para yok ki. Satın alayım. Ve bunda birini full vurmuyor mu? Ya. Ne ping var. Bombayı atıp durdun şimdi. Geçeceğim ben orada. Nasıl geçeceğim? Ya şu ping git git. Sonra oturacak herhalde. Ping. Throwing fire. Ya şu nasıl? Skill bile var burada. Bayağı kişi geldik buraya. 4-5 kişi. Nerede bunlar? Buraya gelin o zaman. Oh. Oh. Vurdum ben onu, başkası vurdu.
N-am bani.
Buraya geçtim.
Deloc.
Come on, come on, come on, come on. Let's go.
Oh. M-am strâns cureaua acum, că sunt sărac. Iubit. Dacă ai votat cu sărăcie, Elie. Cum? Păi cum te-a luat? De la spate? <laughs> Te-a luat pierdut?
Ne diyorum, bir kapat çeneni amına.
<laughs> Așa de repede.
Amına kodum, kapat çeneni. Kim saklanmış?
Te-a dat ăștia cu foc aici.
Adam vurmak istiyorum. Nerede lan bunlar? Nerede bunlar?
Of. Ananı senin sikeyim.
Aoleu, vezi că e, bă, pistolare. Nu așa. Așa. Stai ușor că mai stă. Bravo. Bravo. Frumos acolo.
L-am luat?
Da, vezi că mai e unul în dreapta, mai e unul în dreapta, pe tunel. Uite. Uite-te la mine.
A.
Dreapta, spate, spate.
Aici? Vine pe aici?
Da.
Unde vine, mă?
E pe acolo.
Kesin sesinizi ya.
Dreapta aici?
Vezi că ești singur. Nu, acum sunt mid. Uite-te la mine. Uite-te. Au. Era al dracu de amar.
<laughs> Incredibil, incredibil.
<laughs>
Erau mulți pe urmă.
Oh. Am și eu bani? Am bani.
Kes sesini, kes, kes, kes.
Sunt bogat. Bogat.
Bir olmaz.
Lasă nou un bec în pod. Sunt bogat. Bogat.
Lan bir sus sus lan.
Info.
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 Benim amına info.
Quiz. Stau la pândă, ce pula mea. Short, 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 short. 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 Oh.
Lan sus, short short.
Am luat doi. Mamă.
One is A, he's one HP, he's one HP, he's one HP, one is A, one is A, he's one HP.
Bă, sunt singur? Ma.
Da.
Миша, иди нахуй.
Cu ce m-a speriat să moară tată?
He has a...
Sunt acolo în partea elaltă, la partea cealaltă.
A buraz.
Dar e bomba aici, bă.
Uite acolo.
Someone go A, someone go A, someone go
Poate nu ne trebuie.
Uite, bomba aici.
A. He's one HP.
Ma.
Puro.
A da.
Dar nu știu unde sunt și am
Миша, Миша,
Sunt în
și aici.
Миша.
partea cealaltă.
Bildirim gelmiş.
Buraz, nemoj se ja kriv.
Uite la mine.
Kanalda yayın yapıyoruz diye biliyorum. Sus lan.
Kako?
În sus.
Nije mene zabavno, ali je
Good job.
Unul am luat, da.
Te apărlit.
Dečko, 90, 95 mi je ADR, buraz. Aj čekaj, ja sad idem, sad ću.
Ne oldu lan?
Dă-i Mirage.
The I fight you to map.
Deci pe două mape joacă aici.
Dar vezi că tot în top am ieșit, top 3 mereu.
Hai la terorist.
Hai la terorist sunt. M-am săturat de Siriul tău.
Haritaya geçen oynadığım için alışmıştım biraz.
Mamă!
Ce ard ăștia.
Fix în box.
Biri var orada.
Mamă!
Fix și...
Of ebeni. 2. Of, bir tane aldın ama. Bir tane aldın.
<laughs> Mamă, ce e acolo? Miliția, miliția. Gică pistolarul.
Mamă, ce l-a pierdut pe ăsta.
Nanı senin. Yavşak. <clears throat> Bu tarz silahları seviyorum böyle. Şöyle nişan alınan. Bir tane daha vardı.
Mamă, ce mi-a făcut.
Neredesiniz? Isınma bitti.
Ăi, la mine bomba. Go B. Hai cu mine, bebe, să planetez.
Unde la A sau B?
Hai, B, B, hai.
İyiye gidelim.
Stai că trebuie să vin pe partea la.
Eu.
Yerini belli ettin ha.
Dar nu aleargă, doar merge încet.
Niye sıkıyorsun?
Haide.
Haide! Ești departe. Gata, am ajuns.
Trage-mă odată.
Păi pot, că mai am sniper.
Păi nu, tu, mă. Am planetat.
Bravo. Uite-l, uite-l, uite-l. Stai acolo.
Unde?
Stai pe loc.
Of.
Mamă, ce le face, băi.
He's at
Sabahtan beri vuruyorum.
Bă, care trage mă așa?
B spawn.
Mamă.
Mi-a luat.
Mi-a luat, da.
Sağlam tabancadan almak lazım.
Păcate te-a luat.
Și din fericire.
Yine.
Și pe tine te-a ars.
Și pe mine m-a ars.
Acum. Bă, dezaportează.
Biraz hızlı oldum.
Nu avem bani.
Hı. Hangi silahtı ya? Benim sevdiğim silah var.
Hai că am luat un arcadă. Ce te duci? A sau B?
Mă duc pe A.
Hai.
Încerc să fac scheme pe aici.
One window, one window.
Bă, nu-i? A intrat tare, bă.
Stai că poate nu mă văd.
Uite-l, e acolo, e acolo. L-am luat.
Arkasından gideyim. Hem birlikte savaşırız. Adam var mı yok mu? Kaçtı. Çatışmadan kaçtı.
Orada birileri var. Of, aldım.
În dreapta.
Of. Ya bomba bende mi değil mi ona bakarken gittik ya.
Watch out, he's right there, he's right there. On your left, on your left. He's spawn on your left. One is at the house.
Of.
And now he's at side alley. He's going top.
Hı hı. Karşı taraf da iyi oynuyor ya. Hadi. Oh.
Good one.
Kazandık.
Здорово.
Bunlar çok pis çıkıyor ya. Of, iki tane birden indirecektim ya. Aa, indirmişim galiba. İndirdim galiba, üstte sanki yazıyordu ya. Oy, oy. Geç bunları. Geç geç. Başlayayım oyuna. Çok hızlı ilerledim ya. Bu kadar hızlı ilerlemesin. Kaç dakikadır yayındayım? Bilgisayardan tıs tıs ses alıyor. Şimdi şunu alalım. Nerede bombası? Bende mi bomba? Bomba bende mi? Ha, bendeymiş. Gelin lan. Gitti şerefsizler. Birileri var orada. Yürüyün. Yürü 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 yürü.
Bas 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 bas. Ananı ya sen orospu çocuğu. Kaçacaktım oradan ya. Kaçacaktım oradan. Şimdi sıra gelmesini bekle. Komple bomba bendeydi ya. Counter terrorist win. Counter terrorist win. Yeniliyoruz mu? Ay seni be. Of. Böyle rekabetli oyunlarda çok böyle... Ha, bombayı bana verdi. Geri zekalı. Böyle şey yapıyorum. Yeniyoruz mutlaka. Gel şuradan. Hafif ping var sanki ya. Geri zekalı, yerimizi belli ediyorsun ya. Yürü. Yürü, bomba bende. Of. Of, kaç. Ananı. Arkadan geldi ya. Ya of. Kaç dakika olmuş? 18 dakika mıydı? Sinirlendim ya. Basacağım anasını satayım. Basacağım. Basıp tarayacağım hepsini. Orospu çocukları. Of. Kaçmaya çalıştım oradan, kaçamadım ya. Neyse, bir tane vurdum en azından. Diğerleri de bir tane vursun. Sohbeti yenile. Burada bakayım kaç dakika olmuş ya. Bomb has been planted. The bomb has been planted. Hadi haydi. Beklemeyi sevmiyorum. Beklemeyi hiç sevmem. Sıra gelsin bana da başlayayım beklemem. Pancake bilmem ne. Iron Iron, Oni, Lovely Cat, Stigo. Haydi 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 haydi. Yeneceğiz. Aferin çocuklar.
Salak mısın oğlum sen? Şunu alayım lan. Hani şunu alacağım. Of. Uzi aldım. Tırsma tırsma. Yürü. Vidas. Yürü. Bomba düştü. Oğlum ne korkaksın ya. Of. Ne yaptı bu? Oo, bunlar çok koordineli mi oynuyor? Ne yapıyor? Oradan bir bombası attı, arkadan geldi pezevenkler. Şuna bakıyorum. Dur bakayım. 20 dakika olmuş. O internete girme. İnternete girme. Ne diyor? Vitas. Karışmıyorum.
One T spawn, one T spawn. He's going for A, he's going for A.
Bilemiyorum. Ne yapıyordu bilmiyorum. Kolay kolay. Counter terrorist win. Sevinin sevinin. Bu işler uzun sürmez. Yaprağım. Yaprağım. Yürü. Of, tam vuracak. AWP almış ya. Tam böyle kafasını gördüm. Orospu çocuğu. Ben de alacağım AWP, bekleyeceğim uzakta böyle. Bizim adamlarla gideceğim. O zaman ne olacak bakalım. Ayar oldum ha. Ayar oldum. Of of.
Palace.
Ya kes sesini ya. Beklemeyi hiç sevmem. AWP almış kaç? Kaç? Hepsi de AWP almış ha. Hepsi de AWP almış. Çakal. Bak. Görüyor musun? Nasıl oynuyor?
Bak. Yolunuzu bulmuşsunuz ama yani ben de alacağım o AWP'den. Dur dur. Al işte kalleşler. Ben de alacağım. En iyi AWP bu muydu bu muydu? En pahalısından alacağım hem de. Bir tane de sis bombası alacağım. Sis bombasını atacağım. AWP ile vuracağım. Yürüyün. Of. Ananı satayım. Ananı satayım. Ah. Şakalar. İyi oynuyorlar ya. Neyse. <clears throat> Kaç dakika oldu ya? 24 dakika olmuş. Arkadaşlar videolarımı sonuna kadar izleyin. Abone olun. Of. Ne diyoruz ya? Diğer AWP'yi alayım bir de. Diğer AWP'yi alayım. Şunu zaten ona param yetmiyormuş. Sonra basıp gidelim. <clears throat> Of ya oğlum. Ya ben bir daha oradan gitmeyeceğim. Bunlar alışmış ya. Doğrudan böyle köşeden köşeden alışmışlar. Alışmışlar bir kere. Şakallar. Ben şuradan bir yandan dolanayım geleyim de siz görün. Bir dakika.
Görürsünüz. Bak bak.
Сюда.
8-2 yenildik ya. Ben daha oynamam. Oynamam ben daha.
Да.
Çıkıyorum ben. Haydi eyvallah. Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Geçen canlı yayında bir video yapayım dedim. Baktım kendimi bir Reels kaydırırken buluyorum. Buldum yani daha doğrusu. Böyle süt çocuğu moduna girdik. İzleyin anlarsınız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdi videoyu sonlandırma vakti geldi. İyi günler. Sağ olun izlediğiniz için.